Merhaba arkadaşlar. İzliyoruz. Evet. Arkadaşlar merhaba, ben Zeynep. Beni tanıyorsunuzdur. Bugün şey oynuyoruz. Cadılar Bayramı'na özel. Şimdi hızlanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu canavarların üstündeki olan çizgileri yapacağız. İzin vermiyoruz bize gelmelerini. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz çok güzel bir oyun. Heh. Deli Mahmut geldi işte. Şimdi bu çok zordur ama kesinlikle bunu dikkat etmek lazım. Ay bir canımız öldü. Evet arkadaşlar, ikinci seviyeye geçeceğiz. Arkadaşlar herkesin Cadılar Bayramı kutlu olsun. Belki bugün Cadılar. Dün ya da bugündü. Ay 3 can kaldı. Çok dikkat etmem lazım. Heh. Ha işte bundan sonra çok zorlaşacak arkadaşlar. Lütfen like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ay ben yanlışlıkla bir yere baktım. Evet arkadaşlar, bu oyunu bitirmek için lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer oyuna geçelim. Üçüncü aşama yerimize hazır. Şimdi one, one. Buradakiler genelde çok hızlı geliyor. Bu yavaştı mesela bunun gibi. Ve bundan birkaç tane geliyor. Evet. Mesela bu eksi olanlar çabucak bana geliyorlar. Son anda şimşekleri gördüm. Getir gücünü bakalım. <laughs> Son bir canım arkadaşlar. Çok dikkat etmem lazım. Hayır. Son bir can. Hayır, öldüm öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz buradan bitti. Part 2 gelmesini istiyorsanız arkadaşlar gelecek bölümde ben yaparım arkadaşlar. İyi günler. Tüm Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Ay işte bak. Görüşürüz arkadaşlar. Like tuşunu kırmayı, abone tuşunu kırmayı unutmayın. Hepsini böyle çat çat basın arkadaşlar. Eğer en çok baktığımda en çok abone olan kişileri ben ödül vereceğim tabii ki arkadaşlar. Onun için görüşürüz.